Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Cümleten selamun aleyküm. Ee, saat on dört itibariyle e, şu anda e, arkamda görmüş olduğunuz kapı e, Bulgaristan tarafı. Şöyle döneyim. E, şimdi arkamda görmüş olduğunuz taraf ise Sırbistan gümrüğü arkadaşlar. E, yaklaşık e, iki saati biraz geçkin süredir. İki buçuk saat oldu diyelim aşağı yukarı. E, beklemeye başlamıştık gümrük sahasına girmeden. E, gümrük sahasına girdikten sonra da e, bir şöyle bir bir buçuk saat kadar falan daha sürdü. Yani bir saate yakın gümrük sahasının dışında bekledik. Ee, yaklaşık bir buçuk saatte gümrük sahasının içerisinde arka taraftan burayı beraber kastediyorum. Şu anda da önümde aşağı yukarı yaklaşık bir yirmi araba kadar falan bir araba kaldı. Ee, bu kalabalığa rağmen aslında fena ilerliyor sayılmaz. Ee, şu hale bakarsak eğer arkamda belki bir yirmi, yirmi tane araba falan anca var. Aslında ben sözlerime Kapıkule'lerle alakalı başlamak istiyorum arkadaşlar. Ee, Kapıkule'de akşam saat on ikide gelmiştik. Gümrük sahasına girmeden önceki park yerinde yaklaşık dört saat bekledik. Ee, akşam çok yoğun da bir yağmur vardı. Kapıkule'ye elli kilometreye kadar, kala, elli kilometre kalasıya kadar çok yoğun bir yağmurla geldik. Silivri'yi geçtikten sonra e, seksen doksan falan anca geldik Kapıkule'ye. dört saat orada bekledikten sonra gümrük sahasının içine girdik. üç buçuk saat kadar da gümrük sahasının içinde bekleyip on ikiden saat yedi, yedi buçuk, sabah yedi buçukta e, en son artık Bulgar kapısından çıkış yaptık. Akşam yedi buçuk saatlik orada bir beklememiz oldu. E, bu arada e, Kapıkule'den çıkış yaparken oradaki memur cezanız var dedi. Ne cezası dedim? Radar cezası dedi. Görebiliyor musunuz nerede olduğunu diye sordum. Bir tanesi dedi e, Kırıkkale'deymişsiniz dedi. Onu ben fark etmedim. Bir tanesini fark etmiştim. Gerede de çekmişti, bir radar e, çekti beni orada. E, E D S mi oluyor o? Herhalde E D S olan bir yerdeydi. Ben orayı yüz yirmilik sanıyordum ama yüz yirmilik değilmiş herhalde. Orada çekmişti beni ama üçüncüsünü, üçüncüsünü bilmiyorum derken burada bir burada bir tartışma çıktı ama hayırdır inşallah diyelim. Şöyle bir bak, oraya doğru bakacağım. Vatandaşın bir tanesi ileri doğru koştu. Bir kavga mı, bir gürültü bir şey çıktı orada ama anlayamadım ne olduğunu ben de. Ön taraftan herhalde bu sıraya doğru bir araba giriş yapıyor. Bizim sıramızdan o sıraya bir ara, araba geçiş yaptı. Vatandaş da buradan fırladı gitti. Artık e, herhalde sinirler tam had safhada iyicene gerilmiş durumda diyelim. Evet, burada da bu şekilde bir bekleme var arkadaşlar. Ee, ben bu videoyu çektikten aşağı yukarı belki e, şöyle söyleyebilirim. E, bir, bir buçuk saat kadar sonra falan belki e, internete yayınlayabilirim. Şu anda ben video çekiyorum ama Sırbistan hattım elimde hala şu an yok. E, Sırbistan kartını aldıktan sonra e, hemen buradan geçtikten sonra ben gümrüğü geçince Sırbistan kartı alacağım. Ondan sonra belki burada, belki biraz daha ileride bir benzinliğe gidip sakin bir yerde e, Ortalık bir anda karıştı arkadaşlar. Acayip bir durum oldu şu anda. Herkes sıralar sıralar birbirine girdi. Anlamadım ben. Millet millet bir sağ tarafı. Oradan niye buraya doğru geçiyorlar onu anlamadık yani. Neyse lafı fazla uzatmayalım. Ortalık biraz karıştı. Ee, herkes sinir had safhada. Sırbistan'da aşağı yukarı. E, yani şöyle söyleyeyim, hemen videoyu fazla uzatmayacağım. <laughs> Ben de heyecanlandım şimdi. Ortalık biraz karıştı. Bir video çekelim dedik. Ee, yani burada şu anda bir aşağı yukarı bir iki buçuk üç saatlik bekleme var. Onu o şekilde söyleyeyim. Bizim daha bir en azından yarım saatimiz var. İki buçuk saat bekledik. Yarım saat daha üç saate tamamlanacak. O şekilde Sırbistan'a girmiş olacağız. Bakalım arkadaşlar. Ee, rotam e, Hırvatistan üzeri düşünüyorum. Belki ana gümrükten geçerim. Belki Tovarnik kapısından geçerim. Onu oraya yaklaşınca karar vereceğim. Ee, belki bir ihtimalle Macar'ı düşünüyorum ama artık e, normal şartlarda ana gümrükten ayrılmadan yolculuğuma devam etmek istiyorum diyelim. Buradan da bu şekilde sözlerimi sonlandırırken arkadaşlar e, şu ana kadar bana yorum yazan, güzel dileklerini esirgemeyen hepinize de tekrar tekrardan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben hiç daha uyumadım şu saate kadar. Uyuyamadım açıkçası akşam. Orada Kapıkule'de uyumayı düşünüyordum ama yani bağıran, çağıran, korna basan, e, yüksek sesle sohbet eden, uyuyanları hiç düşünmüyorlar. Yani uyumak isteyenleri, yorgun olanları, daha uzaktan gelenleri falan. Millet orada sohbet ediyor, yakından gelenler, yorgun, yorgun olmayanlar. Orada uyuyamadık. Burada şimdi geçtikten sonra eşim bayağı uyudu Bulgaristan süresince. Arabayı ona verip yolculuğumuza devam etmek istiyoruz arkadaşlar. Kapı...
Bundan sonraki yollar benden.
Tamam, bundan sonra yollar senden sorumlu. Evet arkadaşlar, Sırbistan gümrüğünden, Bulgaristan Sırbistan gümrüğünden, Kalotina'dan herkese tekrardan selamlarımı gönderiyorum. İnşallah bir sonraki videom diğer bir gümrük geçişinde olacak. Görüşmek üzere diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.